Üçüncü nokta zikredeceğim. Üçüncü nokta. Bu noktada Muaviye radıyallahu teala anhu hakkında bazı şüpheler. Dikkat edin, onun hakkında bazı şüpheler. Birinci şüphe, Muaviye radıyallahu teala anhu hakkında kötü konuşurlar ve derler ki Muaviye radıyallahu teala anhu Ali radıyallahu teala anhu'ya biat etmedi. Ona baş kaldırdı derler. Bundan dolayı Muaviye kötüdürler derler. Buna cevap ise, bunun cevabını Ebu Muhammed İbni Hazm ve Şeyhülislam İbni Teymiye rahimullahu teala verirler. Ve derler ki Muaviye radıyallahu teala anhu hiçbir zaman kendisinin halife olduğunu iddia etmemiştir. Muaviye radıyallahu teala hiçbir zaman ben halifeyim, Ali'den daha eftalım, halifelik bende daha, ben daha evlayım diye bunu hiçbir zaman Muaviye radıyallahu teala anhu iddia etmemiştir. Bilakis Ebu Muslim el-Havlani der ki Muaviye radıyallahu teala anhu'nun yanına gider ve der ki ente mislu, sen Ali ile aynı mısındır? Yani sen Ali ile nasıl aynı olabilirsin? Sen onunla aynı mısındır der. Bunun üzerine Muaviye radıyallahu teala anhu der ki vallahi inni a'lemu enne Aliyen efdal. Vallahi Ali'nin benden daha faziletli olduğunu, daha efdal olduğunu ben biliyorum der. Fakat der, daha faziletli olduğunu biliyorum ve halifeliğe daha hak kazandığını biliyorum der. Fakat der, biliyorsunuz ki der, Osman radıyallahu teala anhu zulüm edilerek öldürüldü der. Ve ben de Osman radıyallahu teala anhu'nun amcasının oğluyum der. Ve onun kanını istiyorum der. Yani kan davası istiyorum der. Onu öldürenleri Ali radıyallahu anhu'nun onları öldürmesini istiyorum der. Bundan dolayı ben sadece bunu istiyorum der. Yoksa halife olduğumdan, ondan daha eftal olduğumdan dolayı değildir. Keza buna başka bir delil ise ne zaman ki Muaviye radıyallahu teala anhu ve Ali radıyallahu teala anhu barışmaya girdiler. Akdi yazarken Muaviye radıyallahu teala anhu der ki katibe, der ki Ali'nin ismini benden önce yaz der. Zira o benden faziletlidir ve benden önce Müslüman olmuştur der. Bu iki eser İbn Kesir'in El-Bidaye ve Nihaye isimli kitabında geçer. Dolayısıyla kardeşler, Muaviye radıyallahu teala anhu Ali radıyallahu teala anhu'ya biat etmemesinin sebebi onun daha efdal olduğu veya onun halife olduğundan dolayı falan değildir. Bilakis Muaviye radıyallahu teala anhu Ali radıyallahu teala anhu'nun daha efdal olduğunu ve onun halife olduğunu, halifeliğe daha hak kazandığını, daha evla olduğunu ikrar eder. Fakat der ki kendi teviline göre der ki benim amcamın oğlu öldürüldü ve zulmen öldürüldü bu. Ben ise onu öldürenleri öldürülmesini istiyorum. Ki Ali radıyallahu teala anhu da bunu yapmıyor. Yapmadığına göre ben onun için ona biat etmiyorum der. Yani kendisi bir tevil yapar orada. İçtihad eder ki bu içtihadın da hatalıdır. Radıyallahu teala anhu, ama müştehit olduğundan dolayı ona bir sevap vardır. Radıyallahu teala anhu. Anladınız mı bunu? İkinci şüphe ise kardeşler, <clears throat> Muaviye radıyallahu teala anhu kendisinden sonra Yezid'i kral yapması. Kendisinden sonra Yezid'i kral yapması. Buna cevap ise İbn Haldun Mukaddime isimli kitabında zikreder. Der ki Beni Umeyye, yani Muaviye radıyallahu teala anhu'nun kabilesi kendilerinden krallık, mulk kendilerinden çıkmasına razı değillerdidir. Razı değillerdi. Razı olmadıklarından dolayı Muaviye radıyallahu teala anhu fitne olmasın, kan dökülmesin ki yani Ali radıyallahu anh'la birlikte olduğu gibi fitne olmasın diye, çünkü tecrübe yaşamış. Bir daha kan dökülmesini istemiyor. Fitne olmasın, harp ve kan dökülmesin diye kendisinden sonra oğlu Yezid'e krallığı vermiştir. Zira başkasına verseydi ki tabi Yezid'den daha eftal olanlar var. İbn Ömer, sahabeler var. Onlar şüphesiz ki daha evla. Ama Muaviye radıyallahu teala fitne olmasını istemedi. Kan dökülmesini istemedi. Niye? Çünkü başkasına verseydi, Beni Umeyye kabilesinin dışındakilere verseydi, Beni Umeyye onun kabilesi ne yapardı? Fitneye sebep olurdu. Ve belki de savaşlar ve harpler olurdu. Muaviye radıyallahu teala anhu bunun olmaması için kapıyı kapatmıştır ve krallığı kendisinden sonra Yezid'e vermiştir. Anlaşıldı mı burası? Yani kapıyı, fitnenin kapısını kapatmıştır radıyallahu teala anhu. Şunu tenbih etmek istiyorum kardeşler. İmam Ahmed İbni Hanbel rahimullahu teala der ki Yezid hakkında ne kötü konuşuruz ne de iyi konuşuruz. Yani ehl-i sünnet vel cemaat bu konuda, ehl-i sünnetin çoğu bu konuda, ehl-i sünnetin çoğu onun hakkında susarlar. Onun şeyi Allah'a kalmış. Onun hesabı Allah'a kalmış. Ki sahih bir hadiste Allah Resulü diyor ki evvelu ceyşin yagzul Konstantiniye fakat gufira leha. Konstantiniye'yi ilk savaş yapan orduya Allahu Teala onları affetmiştir ki bunun içinde Yezid de vardı. Konstantiniye'yi savaşa giden ilk ordunun içinde Yezid de vardı. Dolayısıyla İmam Ahmed İbni Hanbel der ki onun hakkında ne kötü konuşuruz ne de iyi konuşuruz, hesabını o Allahu Teala'ya verir. Anlaşıldı mı? Kada Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah Teala der ki Yezid hakkında işte birçok iftiralar var. İçki içiyordu, şunu yapıyordu, bunu yapıyordu. Bunların hepsi yalandır der Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah Teala. Muaviye radıyallahu teala anhu hakkında başka bir şüphe. Üçüncü şüphe. Muaviye radıyallahu teala anhu münafıktır derler. Bunu diyen kim? Seyyidkutup ve bazı muasır katipler ve kitap yazanlar. <clears throat> Muaviye radıyallahu teala anhu'nun buna cevaben Şeyhülislam İbn Teymiye birçok şekilde buna cevap vermiştir. İbn Teymiye rahimehullah teala der ki onun münafık olması veya nifakla suçlanması mümkün değildir der. Zira bu ümmetin en büyük alimlerinden İbn Abbas onun hakkında fakih, dinde bilgilidir der. Dolayısıyla İbn Abbas onu tezkiye etmiştir ve referans vermiştir Muaviye radıyallahu teala anhu hakkında. İkinci sebep ise Müslim'de geçen Fatıma İbni Kays'ın hadisi. Fatıma İbni Kays Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geliyor ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben işte üç kişiyi zikrediyor. Bunlarla evlenmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi de Muaviye radıyallahu teala anhu. Allah Resulü diyor ki Muaviyetu su'ulukun la mâle leh. Muaviye fakirdir. Hiçbir malı yoktur. Fakirdir yani daha şey olmadan önce tabii ki. Kral olmadan, peygamberin hayatında. Der ki Muaviye fakirdir, hiçbir malı yoktur der. Sadece bunu der Allah Resulü. Eğer münafık olsaydı Allah Resulü derdi Muaviye münafıktır, sakın onunla evlenme derdi. Fakat Allah Resulü sadece o fakirdir demiştir. Dolayısıyla burada ona münafık diyenlere reddiye vardır. Başka bir sebep ise münafık olmadığına Ummu Habibe'nin hadisinde demin zikrettiğim gibi Allah Resulü diyor ki denizde ilk savaşan orduya Allah-u Teala cenneti vacip kılmıştır ki bu ordunun içinde Muaviye radıyallahu teala anhu da vardı. Başka bir sebep ise Muaviye'yi radıyallahu teala anhu'yu Şam'a vali yapan ilk Ömer ilk Ebu Bekir radıyallahu ilk Ömer radıyallahu teala anhu'dur. Daha sonra Osman radıyallahu teala anhu keda Şam'da vali yapmıştır Muaviye'yi. Yani Ömer ve Osman onu Şam'a vali tayin etmiştir. Dolayısıyla onun münafık olması mümkün değildir. Ki onun sahabi olduğuna icma vardır. İcmayı Şeyhülislam İbn Teymiye rahimullahu teala nakletmiştir. Bu bilindikten sonra bir tenbih etmek istiyorum kardeşler. Muaviye radıyallahu teala anhu müminlerin dedik dayısıdır dedik. Müminlerin dayısıdır dedik. Şeyhülislam İbn Teymiye Minhacü Sünne isimli kitabında der ki müminlerin dayısı sırf Muaviye radıyallahu teala anhu değildir. Peygamberin hanımlarının, kardeşlerin hepsi, erkek kardeşlerin hepsi müminlerin dayısıdır der. Ancak ne zaman ki Muaviye radıyallahu teala anhu'ya kötü konuşanlar çoğaldı, Ehl-i sünnet vel cemaat ona müminlerin dayısı lakabını daha evla gördü. Müminlerin dayısı lakabı Muaviye radıyallahu teala anhu hakkında yayıldı ve meşhur oldu der. <clears throat> Başka bir tenbih kardeşler, bazı insanlar Ömer İbni Abdülaziz, Beni Umeyye'nin meşhur adil halifesi, herkes sever bu halifeyi. Ömer İbni Abdülaziz'i Muaviye radıyallahu teala anhu'dan daha faziletli görürler. Ömer İbni Abdülaziz tabi'in, Muaviye de sahabe.
Ehl-i sünnet vel cemaatin akidesine terstir bu. Bilakis sahabenin hepsi kendisinden sonraki gelenlerden, tabilerden daha hayırlıdır. Dolayısıyla Muaviye Ömer İbni Abdülaziz'den daha hayırlıdır. Bundan dolayı kardeşler Abdullah İbni Mübarek'e denilir, şöyle sorulur. Denilir ki Muaviye mi daha hayırlı yoksa Ömer İbni Abdülaziz mi? Abdullah İbni Mübarek de der ki rahimullahu teala der ki Muaviye'nin burnunda bulunan bir toz Ömer İbni Abdülaziz'den daha hayırlıdır der. O toz Muaviye radıyallahu teala anhu'nun burnunda bulunan toz Ömer İbni Abdülaziz'den daha hayırlı der. Bunu da İbn Battah el-İbani isimli kitabında zikreder. <clears throat> Başka bir şüphe ise kardeşler Müslim'de geçen hadiste, bu Müslim'de geçiyor. Muaviye radıyallahu teala anhu Sa'd ibn Ebi Vakkas'a diyor ki مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسُبَّ Ebu Turab. Ebu Turab hakkında kötü konuşmaya mani olan nedir? Yani sen Ebu Turab hakkında kötü konuşmuyorsun. Neden bunu yapmıyorsun der. Buna mani olan nedir? Ebu Turab Ali radıyallahu teala anhu'nun kunyesi. Sanki buradan anlaşılıyor ki sanki Muaviye radıyallahu teala anh Sa'd ibn Ebi Vakkas'ı kötülüyor. Yani niye onun hakkında kötü konuşmuyorsun diye. Öyle anlaşılıyor değil mi? Buna cevaben Nevevi rahimullahu teala Şerhul Muslim isimli kitabında buna cevap vermiştir. Muaviye radıyallahu teala anhu buradaki sözünden kasıt şudur. Der ki yani insanlar Ebu Turab hakkında kötü konuşuyor. Sen onu överek der ki sen niye onun hakkında kötü konuşmuyorsun? Onu övüyor. Yaptığı şeyi methediyor, övüyor. Sena ediyor. Diyor ki maşallah yani insanlar onun hakkında kötü konuşuyor. Sen onun hakkında niye kötü konuşmuyorsun? Onu överek böyle bir sual soruyor yani. Bunda kötülemesi değil bilakis Sa'd ibn Ebi Vakkas'ı burada övüyor. Anlaşıldı mı? Bu cevabı da Nevevi Şerh-ü Müslim isimli kitabında zikredir. Bu bilindikten sonra başka bir tenbih etmek istiyorum kardeşler. İbn Ebi Şeybe'nin musannefinde geçen sahih bir senetle Ali radıyallahu teala anhu der ki İhvanuna begav aleyna. Onlar bizim kardeşlerimizdir, bize baş kaldırmıştır. Bize baş kaldıran bizim kardeşlerimizdir. Birçok insan zannediyor ki Ali radıyallahu teala anhu bu sözü hariciler hakkında dedi. Yani bizim kardeşlerimizdir fakat bize baş kaldırmışlardır. Birçok insan zannediyor ki Ali radıyallahu teala anhu bunu hariciler hakkında dedi. Fakat Şeyhülislam İbn Teymiye der ki Ali radıyallahu teala anhu bunu hariciler hakkında demedi. Bilakis Muaviye radıyallahu teala anhu'nun ordusu hakkında dedi.
Anlaşıldı mı? Bilakis Muaviye radıyallahu teala anhu'nun ordusu hakkında dedi. Tabi haricilerin kafir olmadığını İbn Ömer, İbn Abbas, keda Ali radıyallahu teala anhu da kafir olmadıklarını der. Ama bu söz yani bizim kardeşlerimiz diye övmesi bu hariciler hakkında değil, bilakis Muaviye radıyallahu teala anhu'nun ordusu hakkında söylenmiş bir sözdür. Bilakis haricileri Ali radıyallahu teala anh haricileri kötülemiştir birçok hadiste. İmam Ahmed der ki hariciler hakkında 10 tane sahih hadis varit olmuştur. 3 tanesi Buhari ve Müslim'de, diğerleri ise sadece Müslim'de ki bu hadislerde hepsinde haricileri kötülüyor. Allah Resulü onlar hakkında diyor ki şerrul halqi vel halita. Onlar mahlukatın en şerlisidir der. Eğer onlara ben idrak edersem onları Ad kavminin helak olduğu gibi onları katlederim der Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi.